Hazır Hocam YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün e, Milli Eğitim Bakanlığı on ikinci sınıf ders kitabımızın yirminci sayfadaki e, logaritma ve üstel fonksiyonlar alıştırmalarının e, çözümlerini yapacağız. Dolayısıyla hemen başlayabiliriz. on iki üzeri x ifadesi üslü ifadelerde biz e, tabanımızı ayırabiliyorduk. Burayı üç üzeri x çarpı dört üzeri x şeklinde ayırabiliriz. Sonrasında bu ifademizi de üç üzeri x çarpı üç üzeri bir şeklinde ayırabiliyorduk hatırlarsanız. Burada eşitliğin her iki tarafındaki üç üzeri x'leri sadeleştirelim. Dolayısıyla dört üzeri x üçe eşittir diyebiliriz. Şimdi ikinin dördüncü kuvvetine bakarsak ikinin dördüncü kuvveti e, iki üzeri dört x'i şöyle yazabiliriz. Dolayısıyla burası on altı üzeri x oldu. on altı üzeri x de aslında dört üzeri x'in karesi şeklinde düşünebiliriz. Burası üçün karesi oldu. Yani dokuz çıkmış oldu. Cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi birinci alıştırmayı bitirdik. İkinci alıştırmamıza geçersek üç üzeri m bir bölü dörde eşitmiş. Öncelikle bu ifademizi şu ifademize benzetmeye çalışalım. Burası üç üzeri iki çarpı üç üzeri eksi üç m şeklinde yazılacaktır. Dolayısıyla bu ifademizi de üç üzeri iki çarpı üç üzeri m'nin eksi üçüncü kuvveti şeklinde düşünebiliriz. üçün ikinci kuvveti dokuzdu. üç üzeri m ifademiz ise bir bölü dörde eşitti. Dolayısıyla buraya bir bölü dört diyelim. Bunun eksi üçüncü kuvveti yukarıda eksi olduğu zaman üslü ifademizde hatırlarsanız ters çeviriyorduk. Çarpmaya göre tersine alıyoruz. Dolayısıyla burası dört üzeri üç oldu. Dolayısıyla bu ifademiz dokuz çarpı altmış dört sonucuna ulaşmış olduk. Dolayısıyla dokuz ile altmış dördü çarpacak olursak da bu ifademiz beş yüz yetmiş altıya eşittir diyebiliriz. Üçüncü sorumuzda üslü ifadelerde toplama ve çıkarma yapamıyoruz. Ancak ortak paranteze alabiliyorduk. Dolayısıyla buradaki ifadelerimizde üssü küçük olan parantezine alalım. Burayı iki üzeri seksen sekiz parantezine alırsak buradan bir, buradan iki üzeri bir gelmiş oldu. Alt tarafı da iki üzeri seksen sekiz parantezine alırsak buradan iki üzeri iki eksi iki üzeri bir ifadesine ulaşmış olduk. Dolayısıyla burada bölüm durumundaki iki ifade birbirine eşit olduğu için birbirini götürdü. bir ile ikinin toplamı üçtü. Burada da dörtten ikiyi çıkarttık. Dolayısıyla cevabımız üç bölü iki olarak bulunmuş oldu.
Dördüncü sorumuzda bir fonksiyon sorusu. F bir ve f eksi üç değerlerimiz sorulmuş. Dolayısıyla x gördüğümüz yere bir yazarsak burası üç üzeri bir artı iki eksi bir diyeceğiz. Yani üç üzeri üç eksi bir'di. üçün üçüncü kuvveti yirmi yediye eşit olduğu için yirmi yedi eksi birden yirmi altı sonucuna ulaşmış olduk. Sonrasında f eksi üç değerimizi bulalım. Burası üç üzeri eksi üç artı iki eksi bir demiş olduk. Dolayısıyla bu ifademiz üç üzeri eksi bir eksi bir dedik. Bu ifademiz üçün eksi birinci kuvveti bir bölü üçe eşit. Eksi bir dedik. Burada da payda eşitleyecek olursak bu ifademiz bir eksi üç bölü üç ifadesine eşittir. Yani eksi iki bölü üç oldu. Dolayısıyla cevabımızı da bulmuş olduk. Evet. Fonksiyonlarımızın grafiğine geldiğimiz zaman üslü ifadelerde eğer tabanımız yani a üzeri x gibi düşünürsek birden büyükse artan ifade olacaktır. A sıfır ile bir arasında olursa da azalan grafik olacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla x yerine sıfır verdiğimiz için birden geçecekti. Dolayısıyla buraya A şıkkının grafiği olarak düşünürsek şu şekilde üç üzeri x'imiz artan bir grafik olması için şu şekilde düşünebiliriz. B şıkkına baktığımız zaman B şıkkı da yine bunun benzeri bir ifade alacaktır. Burada sonsuza doğru gittikçe, eksi sonsuza doğru gittikçe sıfırlaşacak. Sonrasında sıfırda bir olacak. Burası beş üzeri x eşittir fx'in grafiğidir diyebiliriz. C şıkkımızda bir bölü dört üzeri x demiş. bir bölü dört sıfır ile bir arasında olduğu için azalan bir fonksiyon olacaktır. Şimdi bu B şıkkıydı. Şu da C şıkkının grafiği olsun. Dolayısıyla azalan bir grafik olacağı için yine x yerine sıfır verince bir olacak. Ama e, azalan grafik dediğimiz için sola yatık şeklinde olacaktır diyebiliriz. Yani fx eşittir bir bölü dört üzeri x şeklinde düşünebiliriz. Ç şıkkımızda ise beş bölü altı yine sıfır ile bir arasında olduğu için grafiğimiz yine bu şekilde olacaktır diyebiliriz. Altıncı sorumuzda A, B, C sayılarımızı sıralamamız istenmiş. Dolayısıyla ben burada kolaylık açısından x yerine bir yazarsam burada A, B, C sayılarımızı vereceğini görebiliriz. X yerine bir yazdığımız zaman burası A çıktı. Şu kısım B çıktı. Bu kısımsa C çıkmış oldu. Dolayısıyla y ekseninde üst tarafta olan A en büyük, sonra B, sonra C olacak şekilde düşünebiliriz.
Yedinci sorumuz bizim üstel fonksiyonumuzun tanımını e, sağlıyor. Dolayısıyla üstel bir fonksiyon olabilmemiz için dört m eksi on ikinin her zaman sıfırdan büyük olması lazım. Aynı zamanda dört m eksi on ikinin bire de eşit olmaması gerekiyor. Dolayısıyla eksi on ikiyi karşı tarafa atalım. dört m büyüktür on iki oldu. Yani m büyüktür burada her tarafı dörde bölersek üçten büyük değerler olacak. Bunu karşı tarafa atarsak dört m eşit değildir on üç dedik. Yani m eşit değildir on üç bölü dört cevabına ulaşmış olduk. Dolayısıyla üç ile sonsuz aralığından biz on üç bölü dördü çıkartırsak bizim en geniş tanım aralığımız olacaktır diyebiliriz. Sekizinci ve son sorumuza geldik. İfadelerimizden hangileri üstel fonksiyondur diye sorulmuş. Üstel fonksiyon olmamız için şartımız şuydu. Buradaki a sayısı pozitif olması gerekiyordu ve bire eşit olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla içerideki ifademiz negatif olduğu için bu ifademiz üstel fonksiyon değildir. Bu ifademiz sıfırdan büyük olduğu için bir üstel fonksiyondur. C şıkkımız e, tabanımız bir olduğu için üstel fonksiyon değildir. Ç şıkkımızda yine tabanımız negatif olduğu için üstel fonksiyon değildir. E, D şıkkımız üstel fonksiyondur. E şıkkımızda yine bir pozitif sayı olduğu için üstel fonksiyondur diyebiliriz. Evet, sorularımızı çözmüş olduk. Kanalımıza abone olup e, beğenilerinizi yollamayı, yorum yapmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.